Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. T Y T Türkçe kampımızın üçüncü günündeyiz. Noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Evet, biliyorsunuz T Y T'de iki soru gelmekte. Girdiğiniz, gireceğiniz bütün sınavlarda noktalama işaretlerinden soru karşınıza gelecektir. Yani bu kadar önemli bir konu. Haydi bakalım o halde başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Nasıl değiştiririm emektar bilgisayarımı? Zaten nasıl bir soru sözcüğüdür. Ee, sonuna soru işareti getirilmesi son derece doğru. Adana şıkkını eliyoruz. İyi günde kötü günde birlikteydik. Havaalanlarında, otobüslerde, yollarda benimleydi. Gölgemden de sadık. Şimdi arkadaşlar buraya noktalı virgül getirilmesinin sebebi şuradaki virgüllerdir. Artık virgülün yetemediği yerde noktalı virgül gelir ki benimleydi ifadesi yüklem, yani burada sıralı bir cümle var. Ama bu sıralı cümlenin belirli yerlerinde virgül kullanıldığı için buraya noktalı virgül getirilecek yüklemden sonra doğru. Gölgemden de sadık. Şimdi arkadaşlar baktığımızda gölgemden de, yani şöyle düşünebilirsiniz bunu, sadık tır demek istiyor. Buradaki tır tir nedir bizim için? Ek fiil ekidir. Yani ek fiil eki olan tır tir düşürülmüştür. Yazılsa da düşürülse de buraya, yani sadık ifadesinden sonra tek nokta getirilmeli. Bunu unutmayın. Buraya üç noktanın getirilmesi son derece yanlış. Cevabım C. Klavyesini temizlemeye yollasam altından neler çıkacak kim bilir? E kim bilir demiş, soru sormuş. O yüzden soru işaretinin getirilmesi son derece doğru. Çubuk krakerlerden düşmüş tuz parçaları, peynirli tost kırıntıları, kahve lekeleri, çay damlaları. Değil mi? Yüklemim yok. Yüklemim yoksa üç nokta getirilmeli. Doğru cevabım C. İkinci soruya bakıyoruz. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Tiyatrodan ayrı, bağımsız bir tür radyo oyunu. Şimdi tiyatrodan ayrı, bağımsız eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilmesi son derece doğru arkadaşlar. Evet, seyirlik bir oyun değil, bir işitme oyunu. Seyirlik bir oyun değil ifadesi bir cümle, yani yüklem. Bir işitme oyunu ifadesi de bir cümle, yani yüklem. İki tane cümle sıralanmış. Devamında zaten küçük harfle de başlamış. O yüzden buraya virgül getirilmeli. Yani şunu bulduk. Virgül, virgül. Devam. Tiyatroda sahne var. Dekor, kostüm, ışık, aksesuar, mimik ve jest var. Arkadaşlar dekor, kostüm, ışık, aksesuar, mimik ve jest eş görevli sözcüklerdir. Bunların arasına virgül getirilmesi son derece doğru ama tiyatroda sahne var ifadesi, şuradaki var bir yüklem, yani bir cümledir. Burada bir sıralı cümleden bahsediyoruz. O yüzden buraya artık virgül gelemez. Çünkü virgül hakkını zaten eş görevli sözcüklerin arasında kullandık. Dolayısıyla buraya noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. Evet, şu şekilde devam ediyoruz.
Radyo oyunu ise mikrofona yakın konuşma ve sesler toplamı sadece. Toplamı sadece derken bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Az önceki soruda olduğu gibi toplamıdır sadece. Yani buradaki bir dırdır ek fiil eki var. Her türlü sona o dırdır yazılsa da düşse de sonuna her türlü nokta getirilmesi gerekiyor. O yüzden nokta getirdik. Doğa, eşya ve hayvan sesleri bir de müziktir bu oyunun yardımcıları. Öfkeler, nefretler, sevinçler. Devamında üç nokta getirmem gerekiyor. Yani şu şekilde üç nokta getirilmeli. Bu şekliyle baktığımda cevabım Denizli şıkkı olur. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Yazar sevdiği insanların sevmediği ve kendisine ters gelen yanlarını yazmak istemiş. Buradaki yazar özne arkadaşlar. Özneden sonra virgül getirilmesi son derece doğru. Evet, bunun için de tanıdığı yazarlar, sanatçılar ve günlük hayatlarını paylaştığı arkadaşları üzerine notlar tutmuş. Şimdi yazarlar, sanatçılar, arka, günlük hayatını paylaştığı arkadaşları. Eş görevli sözcüklerin arasında virgül getirilmesi son derece doğru. Kimisi birkaç satır, kimisi sayfalarca süren izlenimler, düşünceler. Düşüncelerden sonra sevgili arkadaşlar yüklem olmadığı için üç nokta getirilmeli. üçteki ve dörtteki virgüller de doğru. Cevabım E şıkkı olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçada boş e, parantezlerle gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Dört mevsim boyunca karla kaplı volkanik bir dağ olan Ağrı, beş bin yüz altmış beş metre yüksekliği ve Nuh'un gemisine ev sahipliği yapması dolayısıyla hem coğrafi hem de efsanevi özelliği olan bir dağ. Arkadaşlar Ağrı ifadesine kadar baştan başlayıp Ağrı ifadesine kadar olan kısım özne, özneden sonra virgül getirilir, doğru. Ee, işte efsanevi özelliği olan bir dağ derken şunu mu demek istiyor? Bir dağdır demek istiyor değil mi? Yine dırdır ek eylem eki var. Dırdır ek eylem eki ister yazılsın ister yazılmasın sonuna nokta gelir. Dağın doruğu iki zirveden oluşuyor. Bana bu iki zirveyi açıklayacak mı? Evet, açıklama yapılacağı için değil mi? Ne gelmesi lazım? İki nokta gelmesi lazım. Atatürk ve İnönü Zaferi. Şimdi iki zirve dedi, ikisini de söyledi. O yüzden sona tek nokta getirilmeli. Cevabımız da Adana şıkkı olur. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Hem şaşırdım hem sorguladım. Aklıma ilk gelen şu oldu. Şu oldu dediği için aklına ilk gelen durumu bana açıklayacak mı arkadaşlar? Evet. Açıklama yapacağı için iki nokta getirilmesi son derece doğru. Demek ki fazla yaşlanmışım. Burada bir duygu bildirdiği için ünlem getirilmesi doğru. Serginin bir başlığı var. Tamam, bu başlığı açıklayacak. Yine açıklama olacağı için iki nokta doğru. Ressam ve resim.
Bir başlık dedi, bir başlığı söyledi. Dolayısıyla sona tek nokta getirilmesi doğru. Bu da ipuçları veriyor. Şimdi burada bir ne görüyorsunuz? Hem hem tekrarlı bağlacı görüyorsunuz. Hem hem gibi, ondan sonra ister ister gibi, ondan sonra gah gah gibi tekrarlı bağlaçlarda sevgili arkadaşlar, değil mi? Ne kullanılmaz? Arasına virgül gelmez. Çünkü bu hem hem, tekrar tekrar, ister ister, gah gah, bunlar birer kalıptır artık. O yüzden bu tarz işte e, bağlaçların arasına herhangi bir noktalama işareti gelmemeli. Cevabımız Adana şıkkı olur. Bu parçadaki araçlarla belirtilen yerlere aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Oğlum, dört şey çok naziktir ve bunlarla ilgili müdahaleler çok tehlikelidir. Şimdi dört şey dedi, değil mi? Ve bana bunu açıklayacağı için ne yapmam gerekiyor? Buraya kesinlikle iki nokta getirmem gerekiyor, değil mi? Şöyle iki nokta getirdim. İki noktanın olmadığı şıkları eleyerek işimi kolaylaştırıyorum. Adana şıkkı ve Ceyhan şıkkı gider. Devam edelim. İnsanların ne yiyip ne içtiğine, nasıl giyindiğine, neye inandığına, geleneklerine müdahale etmek. Bakın, nasıl giyindiğine, neye inandığına, ne yiyip içtiğine. Arasına ne gelmesi lazım arkadaşlar? Virgüller. Çünkü bunlar eş görevli sözcüklerdir, değil mi? Müdahale etmek dedikten sonra tek nokta gelir. Neden? Bakın. Ne yiyip içtiğine, nasıl giyindiğine, neye inandığına, geleneklerine derken ne yaptık? Bu dört şey dedi, dört tane şeyi saydığı için en sona nokta getirdik. Bunların içinde olma sakın, sakın bir uyarı sözü müdür? Evet, uyarı sözünden sonra da ünlem getirilmesi gerekiyor. Bu şekliyle de baktığımızda şunları da elerim. Cevabım Bursa şıkkı olur. Belki de Ö S Y M'nin en çok sevdiği noktalama işareti virgüldür sevgili arkadaşlar. O yüzden lütfen virgüle dikkat ediniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül parantez içinde belirtilen göreviyle kullanılmamıştır? Bakalım şimdi. İnsan yapısı gereği tüm nitelikler, tümel nitelikler gösteren kavramlar ve onların dildeki yansımaları olan sözcükler aracılığıyla başkalarıyla kendisi gibi olmayanlarla karşılaşır. Başkalarıyla kendisi gibi olmayanlarla ifadesi eş görevli sözcüklerdir. Şuradaki L'ler, L'lar edat gibi düşün. Yani sanki böyle edatları birbirinden ayırmış gibi eş görevli sözcükler. O yüzden buradaki virgül eş görevli sözcükleri ayırma amacıyla kullanılmış. Adana şıkkını eliyoruz. İnsan kendisi gibi olan diğer insani bireylerle olan iletişimini de var olanın bir tür çerçevesi olan kavramlar aracılığıyla kurar diyor. Buradaki insan arkadaşlar öznedir ve özne uzak düşen, daha doğrusu yükleme uzak düşen özneyi belirtme amacıyla burada virgül kullanılmıştır. Son derece doğru. Bunu da ne yapıyorum? Eliyorum.
Beni ilgilendiren bütün insanların mutluluğu değil, her birinin ayrı ayrı mutluluğu diyor Boris Vian. Arkadaşlar her birinin ayrı ayrı mutluluğudur diyor değil mi? Mutluluğudur gibi düşünün. Yani burada aslında benim cümlem bitti ve bu nasıl bir cümledir? Alıntı bir cümledir. Alıntı cümleleri biliyorsunuz ki iki tane tırnak içerisinde gösteriyoruz. Şunun bir cümle olduğunu düşünürsek ama bazen de o iki tırnak yerine sonuna virgül getirerek de işin içinden çıkabiliyoruz. Burada alıntı bir cümle var. Anlam karışıklığını engelleme amacıyla yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Montaigne deneme türünün ustası, eserlerinin tam merkezine insanı ve insan sevgisini koymuştur. Montaigne'in deneme türünün ustası olduğunu arkadaşlar ara sözde belirtmiş. Ara sözün başına ve sonuna virgül gelir, son derece doğru. İntak sanatında insan dışı varlıklar konuşturulur. Onlara insan özelliği verilerek sembolik bir anlatım ortaya konulur. Konuşturulur bir yüklem, ortaya konulur bir yüklem. İki tane yüklem demek iki tane cümle demek sevgili arkadaşlar. Ve bu iki cümlenin arasına virgül gelmiş. Yani sıralı cümleleri birbirinden ayırma göreviyle kullanıldı. Bu da doğrudur. Cevabım C. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmeli? İnsan doğasının bilinmeyen nice varoluşsal özelliği vardır. İnsan doğasının bilinmeyen nice varoluşsal özelliği vardır diyor arkadaşlar. E tamam, güzel. O zaman buraya ne getirmem lazım? Virgül gelebilir ama devam edelim. Bunlar üstüne çalışan ruh bilimciler şöyle bir ortak noktada birleşiyor. Şimdi şöyle bir ortak noktayı açıklayacağı için şöyle ifadesinden devamına açıklama geleceğini biliyorum. Açıklama geleceği için birleşiyordan sonra kesinlikle iki nokta getirmem gerekiyor. E tamam. Ruh bilimciler ifadesinden sonra virgül, çünkü bunlar üstüne çalışan ruh bilimciler şöyle bir şeyde birleşiyor. Çünkü neden? Ruh bilimciler ifadesine kadar özne, özneden sonra virgül getirilir. Peki vardır ifadesinde yüklemin var mı arkadaşlar? Var. Yani cümle bitmiş. Burada sıralı bir cümlenin varlığından bahsedebildiğimiz için buraya da noktalı virgül getirilecektir. Bunu unutmuyorsunuz. İnsan virgül evreni tanıdığı kadar kendini tanımıyor. Kim yadsıyabilir bu yargının doğruluğunu? Burada bir soru sormuş. Yadsımak, inkar etmek. Kim inkar edebilir bu yargının doğruluğunu diyor. Soru işareti sona gelir arkadaşlar. Cevabımız da böylelikle C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Hindistan Tarihi kentleri, kaleleri, sarayları, renkli festivalleri ve gelenekleriyle gezmekle bitmeyecek bir seyahat coğrafyasıdır. Hindistan burada arkadaşlar ne olarak kullanıldı? Özne olarak kullanıldı. Peki neden özneden sonra noktalı virgül geldi? Çünkü cümlenin devamında bir sürü virgüller vardı değil mi? O yüzden özne oradaki eş görevli sözcüklerle karışmasın diye özneden sonra noktalı virgül getirilmesi son derece doğru. Düzü var, iç bükey, dış bükey olan var, sisli, siyah olan bile var. Ee, şimdi iç bükey, dış bükey olan var, sisli, siyah. Burada arkadaşlar sınıflandırma yapmış değil mi? Yani buradaki işte e, neler? Şöyle bir geri alalım. Heh. Burada sınıflandırma yaptığı için takım ve tür adları birbirine karışmasın diye noktalı virgül kullanıldı. Da, ova, plato, göl gibi yeryüzü şekillerine oranla edebiyatta kendisine daha çok yer bulmuştur. Buradaki da, ova, plato, göl gibi yeryüzü şekillerine karışmasın diye. Çünkü buradaki ova, plato ve göl eş görevli sözcüktür. Dağın özne olduğunu, yani ev sahibi olduğunu göstermek için noktalı virgül kullanılmıştır. Tıpkı yukarıda verilen cümledeki gibi. O yüzden cevabımız Bursa. Yol gidilmesi istenen yere ulaşılmasını sağlayan en uygun, en kestirme gidiş geliş şerididir. Adeta hayat gibidir. Şerididir ifadesi yüklem. Burada arkadaşlar buradaki virgülleri de hesaba katarsak sıralı cümle var. Buradaki noktalı virgülün amacı sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için, bu yüzden C'yi de eliyoruz. Kamerun, Nijerya, Fas, Afrika kıtasında, Tayland, Vietnam, Güney Kore, Asya kıtasında yer alır. Afrika kıtasında ve Asya kıtasında yer alan yerleri gösteriyor. Yine sınıflandırma yapmak için takımları, yani tür ve takım adlarını birbirinden ayırmak için kullanıldı. Genç, sağlıklı, mutlu birini görünce hemen gözyaşına boğulur, ona bir şeyler sorardı derken sevgili arkadaşlar, burada da yine sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanıldı. Bunu da elerim. Cevabım B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti doğru kullanılmıştır diyor. Ziya Gökalp Türkçülüğün fikir babası olarak kabul edilir. Burada Türkçülüğün derken arkadaşlar kesme işareti gelmemeli. Köküm Türk, sonra Türkçü, sonra Türkçülük şeklinde baktığımızda bunların ikisinin yapım eki olduğunu görüyoruz. Daha sonra Türkçülüğün derken üzerine çekim eki gelmiş değil mi? Yani özel bir isme ki Türk sözcüğü özel isim. Özel isme gelen yapım eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Onun üzerine gelen çekim eki de kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla buradaki kesme işaretine ihtiyaç yoktur. Bu yanlış kullanılmış, bunu eliyoruz. Bizim için Türkiye'nin sadece coğrafi konumu önemli değildir derken Türkiye sözcüğüne baktığımızda köküm Türk değil arkadaşlar. Öncelikle burada anlaşalım. Köküm direkt Türkiye'dir. Çünkü Köküm Türk olsaydı iye diye bizim bir ekimiz yok Türkçe'de. Köküm Türkiye olduğu için direkt üzerine çekim eki gelmiş. Özel isimlere gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Bu doğru, cevabım Bursa. Kamusi Türk'ü Türkçenin önemli sözlüklerinden biridir derken tıpkı şu örnekte olduğu gibi Türk sözcüğü özel isimdir. Türkçe derken buradaki Ç, Ç yapım eki, Türkçenin derken buradaki n'nin çekim eki. Özel isme gelen yapım eki kesmeyle ayrılmaz. Ondan sonra gelen çekim eki de kesmeyle ayrılmaz. Peki hocam Türkiye'nin niye ayrıldı? Çünkü köküm Türkiye'dir ve direkt çekim eki geldi. O yüzden ayrıldı. Tarihte Türklüğün nice şanlı sayfası olduğunu dile getirdi. Türk özel isim, lıklik yapım eki, ın in çekim eki. Özel isimde yapım ekinin üzerine gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu yüzden Denizli'yi de eliyoruz. Anadolu'yu Türkleştirmede Alperenlerin rolü yadsınamaz. Anadolu'yu derken doğru kullanıldı ama Türkleştirme derken yine yapım ekleri var. Yapım ekinin üzerine gelen çekim eki kesmeyle ayrılmayacaktır. Burada ayrılması bir noktalama yanlışıdır. Cevabım B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Şu soru başlarına bakmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli değil. Şimdi kesme işareti ama bizim için önemli, biliyorsunuz ki Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli sanatçılarını işledik. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı bize tarihi bir dönemi bildirdiği için tarihi dönemlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır, doğru. Tarih dersinde eski çağın önemli tarihi olaylarını ele aldık derken yeni çağ, eski çağ gibi ifadelerde bunlar ayrı yazılır ilk çağ ya da ve çağ sözcüğüne gelen ek kesmeyle ayrılır. Çağın ç'si de büyüktür, doğru. T D K'nin çıkardığı yazım kılavuzu üzerine bir eleştiri yazısı kaleme almıştı derken T D K Türk Dil Kurumu demek, kısaltması T D K'dir. Burada K değil arkadaşlar, K şeklinde okumamız lazım ve K'nin, T D K'nin, Türk Dil Kurumu'nun olarak okumuyoruz artık, T D K'nin olarak okuyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. Mahalledeki Rıza Efendi ile nedense yıldızları bir türlü barışmadı derken Rıza Efendi, Efendi burada unvan, saygı bildiren bir sözcük olarak kullanıldı ve bunları da büyük harfle yazmamız gerekiyor ki artık ünvandır değil mi? Unvan değil. Ünvandır T D K'nin son güncel, e, güncellediği kelimelerinden biri. Şimdi efendi ile derken efendi burada ünvan, saygı anlamı katmış. Büyük harfle yazılır ve kendisinden sonra gelen çekim eki kesmeyle ayrılır. Son derece doğru. Türk Tarih Kurumu'nun konuyla ilgili araştırmaları iki cilt halinde yayımlandı derken Türk Tarih Kurumu, yani aslında bu da T T K'dir ama T T K şeklinde yazsaydı T T K'nin derdi. Fakat arkadaşlar burada Türk Tarih Kurumu'nu açarak yazdığı için bu bir kurum adıdır. Kurum ve kuruluşlara gelen ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada ayrılması tabii ki hem yazım yanlışı hem de burada kesme işareti yanlışı, yani noktalama yanlışıdır. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar.
Şimdi virgül biliyorsunuz ki sınavlarda çok önemli bir noktalama işaretidir. İşte uçurumun kenarındayım. Çevremde yabansı, loş, sanki biraz nemli, sonsuzmuş duygusu veren bir boşluk. Yabansı, loş, nemli ifadeleri eş görevli sözcük olduğu için eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilmesi son derece doğru. Adana şıkkını eliyoruz. Her tarafımı sarmış, bir adım daha atarsam bildik, tanıdık her şeyin silinip gideceği, dağılıvereceği tekinsiz bir boşluk ama aynı zamanda bir gizin çözülüp gözlerimin önüne serilivereceği duygusu. Bildik, tanıdık ifadesi arkadaşlar. Buradaki dık dikler sıfat fiillerdir. Sıfat fiil iki tane kullanıldığı için eş görevli sözcüktür ve arasına virgül getirilmesi son derece doğru. Ee, gideceği, dağılıvereceği derken gideceği, dağılıvereceği yine sıfat fiillerdir. Sıfat fiillerin arasına virgül getirilir. İki tane sıfat fiil eğer, çünkü artık eş görevli sözcük olmuş oluyor. Doğru. Durgun, hareketsiz, zamansız. Durgun, hareketsiz, zamansız. Yine eş görevli sözcüklerin arasına gelmiş. Bir adım daha atarsam derken bakın şimdi. Atarsam. Buradaki S S bir şart kipimdir arkadaşlar. Şart kipi olan S S'dan sonra virgül getirilemez. Cümlede tek bir tane zarf fiil eki varsa oraya virgül getirilemez. Şart kipinden sonra virgül getirilemez. Tekrarlı bağlaçların arasında virgül getirilemez. Hemen benim bir videom var. Virgülün getirilemeyeceği yerler diye lütfen onu dinleyiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız zaten Bursa şıkkı olacaktır. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Kampı takip ediniz arkadaşlar. Bu kamp sizlere çok şey katacaktır. Kendinize iyi bakın. Ben her zaman yanınızdayım. Hoşça kalın. Anlamadığınız kısımları lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Hoşça kalın.